Serkan Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Ben sizi biraz tanımak istiyorum. Buranın kuruluş hikayesi nedir?
Tabii ki.
Kaç yıldır burayı işletiyorsunuz? Burada neler yapıyorsunuz? Sizden dinlemek istiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Adım Serkan Çağlayan. yirmi altı yaşındayım. Biz burayı yaklaşık olarak bir yıla, yani bir yıldır burası bizde.
Hı hı.
Biz yeni devraldık. Sıfırdan yeni konseptlerle, yeni düzenlerle kurmaya çalışıyoruz burayı.
Peki Serkan Bey, gördüğümüz üzere kır düğün salonu burası. Kapalı alanınız da var mı?
Evet.
Kaç kişilik kapasiteniz var? Burada neler yapıyorsunuz? Biraz dinlemek istiyorum sizden.
Ee, şöyle söyleyeyim, bizim burası yaklaşık hani yedi yüz bin kişilik bir düğün salonu. Biz burada e, genelde hani kır düğün konseptiyle hani biraz daha doğayla iç içe bir yer tasarlamaya çalıştık burada çiftlerimize.
Hı hı.
Burada genel olarak nişan, kına, söz, düğün, sünnet hani gibi benzeri hani birden çok e, konseptlerle biz burada organizasyonlar yapıyoruz.
Hı hı. Yani birçok organizasyonu burada yapıyorsunuz. Peki bir organizasyon şirketiyle çalışıyor musunuz ya da çiftlerimiz farklı konseptler isterse ne gibi seçenekler sunuyorsunuz?
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim, e, biz burada yani bizim genelde e, kendi bir konseptimiz var. O genelde hani çiftlerimizde olabildiğince kendi konseptimizle ilerliyoruz.
Hı hı.
Ha yalnız illaki isteyen çiftler oluyor, atıyorum nişan oluyor. Çiftler bizden farklı konseptler illaki istiyor. O biz de o zaman da hani organizasyon firmalarıyla hani olabildiğince çiftlerimize yardımcı olup hani güzel bir şekilde burada nişanını, sünnetini, düğününü yapmasını sağlıyoruz.
Hı hı. Harikasınız. Peki Serkan Bey, misafirlerinize sunmuş olduğunuz hizmet paketlerinden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki menüler şeklinde biz yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Atıyorum et menümüz var, tavuk menümüz var ve kokteyl menü olarak müşterilerimize yardımcı oluyoruz. İlla ki yani bizden farklı bir menü çeşidi isteyen müşterilerimize de yardımcı oluyoruz.
Yani fiyatlandırmanız da menü çeşitlerine ve içeriğine göre değişiyor.
Tabii menüye göre değişiyor. Tabii illaki.
Peki Serkan Bey, sizi civardaki düğün salonlarından ayıran en önemli özelliğin ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya şöyle söyleyebilirim, hani civarda illaki bizim konsept kır düğünü.
Hı hı.
Kır düğünü olduğu için civarda illaki hani bu gibi kır düğün salonları var. Yalnız hani bizim diğer civardaki bölgelerden hani ayıran şeylerden birisi atıyorum bizim mesela salonumuzda şelalemiz mevcut.
Hı hı.
Akarsu. Ondan sonra e, salonumuzun içinde havuzumuz var. Çocuklar için oyun parkımız var.
Hı hı.
Hani e, onun dışında doğayla iç içe bir yerdeyiz. Hani kişiye özel konsept tasarımı var. Müşterilerimizi hani memnun edecek şekilde hani elimizden geldiğince her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Serkan Bey, çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğiniz için, izninizle.
Rica ederim.
Evet efendim, bizler Ankara Mamak'ta olmaktan, Serkan Bey'le bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.